Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîrâ ve sebbihuhu bukreten ve asîlâ. Kebbirullâhe tekbîrâ.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
قال الله تعالى عز وجل في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل فقد أصابنا أصابت سنتنا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. Bayramımız mübarek olsun. Kıymetli müminler, bugün Zilhicce ayının onuncu günü. Mübarek Kurban Bayramı. Bizleri bir kez daha bu kutlu günlere kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların hikmet ve önemini bizlere öğreten Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ashabına ve ehli beytine selat ve selam olsun. Kurban bayramımız mübarek olsun. Kıymetli müminler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir kurban bayramı sabahında ashabına şöyle seslenmişti. Bugün ilk işimiz bayram namazını kılmak, sonra da kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Bizler bugün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarak aynı safta omuz omuza geldik. Tek yürek, yek vücut olduk. İhlas ve samimiyetle Allah'a yöneldik. Bayram namazımızı hep birlikte huşu içerisinde kıldık elhamdülillah. Birazdan da tekbirler, besmeleler ve dualarla kurban ibadetlerimizi eda edeceğiz inşallah. Kıymetli müminler, kurbanlar Yüce Rabbimizden bizlere bir emanettir.
Öyleyse kurban ibadetinin her aşamasında onlara merhametle muamele edelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin اِنَّ اللّٰهَ كِتَبَ الْاِحْسَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir tavsiyesine uyarak kurbanlarımızın kesim işlemini belirlenen yerlerde güzelce ve ehil kişiler marifetiyle yapalım. Kurban kesimi ve sonrasında temizliğe özen gösterelim. Çevremizi kirletmeyelim. Hoş olmayan görüntülerle kimseye rahatsızlık vermeyelim. Kurban paylaşmaktır, yardımlaşmaktır. Bir yoksulun sofrasına, bir yetimin duasına ortak olmaktır. Yüce Rabbimiz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnızca sizin takvanızdır buyurmaktadır. O halde İslam'ın emrettiği yardımlaşma adabına uyarak kurban etlerini akrabalarımızla, komşularımızla ve ihtiyaç sahipleriyle paylaşalım. Hanelere huzur ve mutluluk, gönüllere sevgi ve merhamet ve muhabbet taşıyalım. Kıymetli müminler, bayramlar Allah'ın kullarına ihsan ve ikramıdır. Bayramlara yakışan neşe ve coşkudur. Bize düşen ise bu neşe ve coşkuya, coşkuyu evlerimizden başlamak suretiyle sokaklarımıza, şehirlerimize ve bütün dünyaya taşımanın gayretinde olmaktır. Çocuklarımızın gönlüne hoş, gönüllerini hoş etmek, gençlerimiz ile güzel ve nitelikli vakit geçirmektir. Onların hayatlarında kalıcı bayram hatıraları bırakmaya çalışmaktır. Bayramlara yakışan sıla-i rahimdir. Bize düşen ise anne ve babalarımızı, akrabalarımızı ziyaret etmek, onların hayır dualarını almaktır. Hastane